Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferâh. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz kardeşlerim, öncelikle gecenizin hayırlı olmasını, gece gündüz her vaktinizin Allah katında makbul bir saat diliminde değer bulmuş olmasını diliyoruz. Allah sıhhat ve afiyet versin, hastalarımıza acil şifa versin inşallah temennisiyle. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu sözüyle başlamak istiyorum. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetin kıymetini, kadrini bilmezler. Bu kıymeti bilmedikleri için de şu anda tam kıymetinin bilindiği bir zaman diliminde Efendimizin sözü hemen ortaya çıkıyor. Bunlar nedir? Es-sıhhatu, sağlıktır. Sağlık bugün bilinmesi gereken değer olarak en önemli şey olduğunu, olmaya cihanda devlet, bir nefes sıhhat gibi. İşte sıhhatın, afiyetin önemi bugün ortaya çıkıyor. Sağlıklı yaşamak, sağlıklı olmak, sağlıklı olunca ibadet sağlıklı oluyor. Sağlıklı olunca yürüyüşün sağlıklı oluyor. Sağlıklı olduğun zaman ne yapıyorsun? Rükûn, secden sağlıklı oluyor. Tahiyyatın, oturuşun, kalkışın sağlıklı oluyor. Düşüncen, efendim duyman, her şeyin yerli yerince oluyor. Demek ki sağlık en önemli, üzerimizdeki bizim sağlığımız en önemli bize verilen nimetlerdendir. Kadrini bilmiyor bu insanlar, bilmekte aldanıyor bu insanlar diyen Efendimiz sağlık ve e, aynı zamanda da boş zaman, boş zamanı da bilmiyoruz. Zaman işte geri gelmiyor. Giden zaman geri gelmediği için de pişman oluyoruz. Pişman olmadan işte bugün hayatta mıyız? Elhamdülillah. Şu asırda hayattaysak, şu an hayattaysak yapacak daha çok şeyimiz var. Ölüp gittikten sonra pişmanlık asla olmasın. Onun için evimizdeki seccadelerimizin yönü belli olsun, ibadetimiz, saatimiz olsun. Kendimize şöyle bir çeki düzen verelim artık. Kötülüklerden kurtulalım artık. Çünkü e, Birisi bir eve misafir olmuş, zaman zaman paylaşıyoruz. O evin kızına, küçücük minik yavrusuna bana bir seccade getir yavrum, bir namaz kılayım der. Seccade annenin sandık, çeyiz sandığında vardır elhamdülillah. Bayrak, seccade, bunlar hepsi nedir? Çeyizdir bir kız için, bir ev için, evlat için. Yani olmazsa olmazıdır bunlar, mübarek emanetlerdir. Onun üzerine seccade getirir çocuk. İyi be kızım da git sor bakayım hangi tarafa duracağım, kıble neresidir diye sorar yaşlı adam. Kız gider annesine der ki anne bu adam böyle diyor. Kıble ne yönedir? Namaz kılacakmış. Kız diyor ki, anne diyor ki ben bilmem oğlum, kızım. Hani git diyor babana soru ver diyor. Kız hemen koşuyor babasına, baba misafir diyor ki ben namaz kılacağım ama seccadeyi hangi yöne çevireyim, kıble neresidir diye soruyor. Adam şöyle düşünmüş, zeki adam. Diyor ki kızım git söyle misafire. Biz misafiri sıkmayız, istediği tarafa dursun diyor. Şimdi evlerde eğer kıble için seccade serilmemiş ise, rafta duran Kur'an hala gelinlikten beri açılmamış, içerisini açıp da ne diyor bu Allah diye bakılmamış ise, işte bizim hayatımız körü körüne bir yaşamdan ibarettir. Buna son vereceksin. Kur'an'ı açıp okuyacaksın. Gözyaşınla ey kitap, ey Kur'an, sen benim kitabımsın, özür diliyorum. Şimdi bir fırsat doğdu, her gün seni okuyorum. Ne manalar var içinde bakıyorum diyeceksin. Seccadeni ıslatırcasına ağlayıp Allah'tan af dileyeceksin. Ölümsüz mü zannettik kendimizi? Bu hayat bizim için sonsuz mu zannettiniz? Eski ümmetler gibi beş yüz sene, bin sene yaşayacağımızı mı zannettiniz? Ahir zaman ümmetisin, her an öleceğini hatırlayacaksın, ölümle baş başa olacaksın. Ölümden korkmayacaksın, tedariksiz olmaktan korkacaksın. Onun için Nasrettin Hoca'nın şu güzel fıkrasıyla sohbetimi bitiriyorum. Demişler ki hocam, cenaze giderken tabutun sağında mı, solunda mı, arkasında mı, önünde mi gitmek faziletlidir? Hoca demiş ki, içinde gitmeyin de neresinde giderseniz gidin. En faziletli olan şu anda hayattaysanız hayatınızın kıymetini bilin. Allah'a bol bol geçmişteki yapamadıklarınızı yaparak secde-i Rahman'a kapanın ve ondan isteyin. Allah gündüz ve gecenizi hayırlı eylesin. Allah'a emanet olun.